Herkese merhaba. Bugün 24 Ocak 2020 ve herhalde yılın en soğuk gününü yaşıyoruz. Dışarısı gün içinde artı 2 derece oldu. Tabii ofisin içerisi o kadar değil ama ısıtıcı kullanmadık bugün. Biz de dışarıdaydık. Sadece floresan lambaların ısısıyla su artık 1-2 derece ısındıysa ısındı. Tahminim 10 derece civarında bir su ısısı var şu anda. Öyle ki eli sokmak, yani temizlemek için bile elinizi soktuğunuzda ciddi anlamda üşüyorsunuz. Şimdi bu videoda ben sizlere arkadaşlar balıkların ne kadar şişman olduklarını ve bu şişmanlığın aslında yemlemeden değil tamamen soğuk suda balıkların nasıl adapte olduğunu, bu suya nasıl kendilerini adapte ettiklerini göstermek için çekiyorum. Dediğim gibi yılın en soğuk mevsimindeyiz ve bu paylaşımı sizlere yaza doğru göstereceğim. Şimdi göstermeyeceğim. Bakar mısınız şuna? Çünkü yazın da nasıl inceldiklerini göreceksiniz. İncelirken de büyüdüklerine şahit olacaksınız. Yani bu yağ dokusu balık kış başlarken yavaş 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 kendisi şişmanlıyor. Ben bunu gözlemliyorum. Onun için sizlerle paylaşmak istedim. Ve yaza doğru da balık açılıyor, hareketleniyor, hızlanıyor ve ısıyla beraber siz aynı miktarda hatta daha fazla yem vermenize rağmen balık zayıf kalıyor. Bu kadar şişmanlamıyor, öyle söyleyeyim, ve büyüyor. Bu balıkları biliyorsunuz çok fazla hava kesesi problemleri, yüzme problemleri, denge problemleriyle anıyoruz. En büyük yaşadığımız problemler bunlar. Benim görüşüm bu balıkların, Japon balıklarının minimum sorunla, maksimum yaşamla besleyebilmek için kış mevsimini kış gibi geçirmeleri şart arkadaşlar. Ben asla ısıtıcı kullanmıyorum. Tavsiye etmiyorum. Kullanmayın, gerek yok. Bakın şu gün Ordu'ya sabahtan beri kar yağıyor. 2 derece dışarısı ve tabii ofisin içi belki 10-15 derece ama bu balıklar aylardır bu soğuk mevsiminde nasıl sağlıklılar. Bakar mısınız? Ve top gibi oldular. Ki şu balığı göstermek istiyorum size. Bu bir erkek balık. Dişi değil. Normalde dişiler hani daha toparlak olurlar. Bakın solungaçtaki noktaları görüyorsanız erkek bir balığın bu. Nasıl şişman. Yazın da göreceksiniz bu balığı ve zayıflamış halde göreceksiniz. Ve zayıfladığı kadar da büyüyecek arkadaşlar balıklar.
Kendi gövdeleri büyümezlerse kuyrukları büyüyecek. Bunlar akvaryum ortamında daha çok kuyruklarını büyütüyorlar. Hani aldığınızda çok kısa bir kuyruğu olan balık bir iki yıl sonra işte böyle tül kuyruk haline geliyor. Bunun da sebebini araştırıyorum ama işte suni yemlerden olduğunu söyleyenler var. Bence akvaryum çok küçük geliyor. Havuzda olsa olmayacak. Ondan kaynaklandığını ben düşünüyorum. Havuzda bu kadar uzun süre yetiştirmediğim için nedenini bilemeyeceğim ama özetle arkadaşlar ısıtıcıya hiç gerek yok. Bırakın balıklarınız yağlansın, şişmanlasın. Yani kışa kendilerini hazırlasın ve yaz gelince de bu yağları tamamen işte vücutlarının gelişiminde kullansınlar. Bakın ne kadar şişman. Sanki kabız gibi. Sanki yeni yem vermişim gibi. Halbuki yeni yem vermedim. Artı hiç, yani bu balığı normal şartlarda yemle bu kadar şişmanlatırsanız bu balık ters döner arkadaşlar. Bunu bütün Japoncular bilir. Japon besleyenler bilir. Kuru yemler özellikle balıklarda muhakkak ki denge problemleri, yüzme problemleri yapar. Bakar mısınız? Bizim balığımız sanki yumurta gibi olmuş ama ne kadar dengeli, ne kadar sorunsuz duruyor. Gördüğünüz gibi hiçbirinde en ufak bir sorun yok. Ki şu balığım ithal bir balıktır. Diğerlerine göre çok pahalı. Aldığımda da öyleydi. Biraz kuyruğu büyüdü. İnşallah bunu da uzun bir süre yaşatabileceğim. Korka korka aldım. Yani çünkü ithal balıklar işte kafalı ama yaşamıyorlar. Yani buna ne derseniz deyin, ne kadar uzman olursanız olun. İthalliler yerine işte böyle yerlilerin içinde, yerli kırmaların arasından güzellerini seçebilirseniz. Orada da orandaki, ben orandaları çok seviyorum. Altınbaşları çok seviyorum. Onların arasından bulabilirsiniz iyi kafa yapmış balıkları. İşte bunun gibi kuyruk şekilleri de çok önemli tabi. Özetle arkadaşlar, bu videoyu siz izlediğinizde yaz mevsimi olacak. İkinci video ile beraber aynı konu başlığıyla ikisini birleştirip sizlere sunacağım. Bakın balıklarım ne kadar şişman. Tekrar ediyorum. Siz bu balığı bu kadar şişman yaparsanız, yemle yaparsanız bu balığı kaybedersiniz. Kabızlık problemi yaşarsınız ama soğukta kendi kendine şişmanladı bunları. Ekstradan hiçbir şey vermiyorum. İşte arada canlı yem, çok arada. İşte şu anda balık mevsimi, havyar verebiliyorum bazen. Çoktandır da onu da vermedim ama yazın midye, solucan tarzı şeyler veriyorum. Birkaç defa kırmızı hayvanların etinden verdim. İşte ciğer olsun, kalp olsun. Pek ona da tavsiye etmiyorum, vermiyorum. Hem suya da iyi gelmiyor hem de hayvanlar sürekli yem, hava almaya çalışıyorlar peşinden. Solucan ideal bir yem, temiz bir yem. Yani hap gibi yutuyorlar zaten. Direkt ağızlarına alıyorlar, parçalanmıyor. Midye biraz parçalanıyor. Havyar çok dağılıyor. Un kurdu bu aralar ilgileniyorum ama değer mi değmez mi bu kadar balık için düşünüyorum. Aslında kuşlarım da var ama bilmiyorum. Bakın ne kadar şişman. Kesinlikle yemden değil arkadaşlar. Hayvanların kendi yağ dokuları. Herkese merhaba. 5 Haziran 2020. Daha önce bir kış videosu paylaşmıştım ve şu anda bu balıkları yaklaşık 6 ay sonraki halleri ne göstereceğim sizlere. Nasıl zayıfladıklarına dikkat edin. O videoyla sadece arada 6 ay var. Yazları daha fazla yem veriyorum. Ona rağmen hayvanlar sıcaktan ötürü, hareketlilikten ötürü zayıflıyorlar kendi kendilerine ve büyüyorlar. 6 ayda özellikle yaz sonuna doğru büyümeleri daha belirginleşecek. Akvaryum ortamında belli bir hızın üstüne çıkmıyor bildiğiniz gibi. Evet. Balıkların nasıl zayıfladıklarını bir önceki videoyla kıyaslayabilirseniz görebilirsiniz. Hani bir aç bırakma falan söz konusu değil. O videoyu da özellikle böyle besleyip besleyip yedirip yedirip paylaşmamıştım. Tamamen kendi halleri. Isıtıcı kullanmıyorum. Isıtıcı kullanmaya hiç gerek yok. Isıtıcı bu hayvanları bozuyor. Doğaları gereği böyle soğukta kışlamaları gerekiyor. Kışı kış gibi yaşamaları gerekiyor. Görüyorsunuz. Evet, yaz olması sebebiyle havada artık hava vermeyi de arttırdım. Biraz hareketliler, yeni yem yediler. Havaya da daha fazla ihtiyaçları var haliyle. Gayet hareketliler görüyorsunuz ve daha büyüdüklerine şahit oldunuz.
Hiç kayıp vermeden bu kışı atlattık. Zaten yazın bunların sıkıntılı dönemleri başlıyor arkadaşlar. Yani kışın hiçbir şey olmuyor. Ben havuzda da baktım bunları, 0 dereceye kadar hiçbir şey. Üstüne kar yağıyordu havuzun. Ki şu fancy türler dedikleri türler bile çok rahatlıkla şişmanlayarak geçiriyor. Yağlanıyorlar ve peşinden kışın işte üstüne kar yağsa bile hiçbir şey olmuyor. Bu videonun konusu buydu. Daha önceki video ile birleştireceğim. Gördüğünüz gibi Japon balıkları ısıtıcılı akvaryumlar görüyorum. Yazık yani, hiç gerek yok. Bakın ofis ortamında, ofisin ısınmadığı günlerde 10-12 dereceleri gören bir iklimden şimdi 20, 25, 30'lara çıkacak yazın sıcak günlerde. İşte o sıcaklar problem olacak. Isıtıcı hiçbir zaman gerekli değil. Hayvanlar yağlanıyorlar. Yağı atıp zayıflayınca da büyüyorlar arkadaşlar. Böyle. Birebir bütün balıklarım 6 ay önceki videoyla aynı. Hatta iki küçük ilavem var. Zor bulunuyordu böyle çift kuyruk kaliko. İlave ettim. Bakalım inşallah bu yaz bir kayıp yaşamayız.